Evet sevgili dostlar, Sebep Sonuç YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Arkeolog Semra Atasoy hocam ile beraberiz. Soyadınızı unuttum.
Atasoy, <laughs> atamızın soyundan.
Atadan geliyor. Atamızdan geliyor.
<laughs> Evet.
Bu arada tabii geçenki videolarda bahsettik. Bu yine videonun altında linki koyacağız. Kil Tablet.
Kil tablet
Nereler var planladık, nerelere gidiyorsunuz? Artık o kanalda aktif edeceğiz. Bu videoları koyacağız oraya ama o kanalda aktif sizin artık daha saha çalışmalarınız olacak.
içinde. Zaten arkeolojiyle ilgili şöyle bir baktığım zaman hem bilgilerimi tazeleyeyim hem hazırladığım bir kitap için bakıyorum.
Hı hı.
Yani öyle bir bölüm sayısı yok yani yüzlerce, binlerce anlatılacak konu var ve insanda hep şunu her aldığım bilgiyi kitabıma aktarırken şunu soruyorum.
Yok yok. Hı hı.
Onlar mı önde, biz mi öndeyiz? <laughs> Sürekli bu soru kafama takılıyor.
Hmm. Yok, doğru.
Diyorum ki yani biz mi öndeyiz, onlar mı önde? Az önce de gösterdim ya, taş döşeli milattan önce 3000 yılında Antik Roma tarzı şehirlerimizde, işte Aydın'da, Ege bölgesindeki hala taş döşeli yollardan geçiyoruz.
Niye asfalt yapmamışlar onlar?
Şimdi <laughs> bizim asfaltlar 100 yıl dayanır mı acaba?
O zamanki belediyeler çalışmıyor muymuş?
<laughs> Yani bilmiyorum, o zamanki belediyeler de hakikaten 1000 yıllık taş döşüyorlarmış.
Kötü belediye çalışmışlar.
Ya.
Şimdi şöyle yapalım mı? Aslında tabii bugün ben notlarımı aldım. Öncesinde de çalıştık. Türkiye'de çok ilginç, hatta ilk diyebileceğimiz yerler var.
İlkler var. Evet, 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 evet.
<clears throat> Onları konuşacağız ama müzelere gitmiyoruz zaten. Hani bunları konuşsak ne olacak? Müze kart var mı sizde?
Var.
Var mı?
<laughs> Var.
<laughs> Bende var.
<laughs> Allah'a şükür.
Ama bazı yerlerde geçmiyor.
Evet, bazı yerlerde geçmiyor.
Niye öyle? Yerebatan'da geçiyor galiba. Topkapı'da geçiyor mu?
Geçiyor.
Geçiyor değil mi?
Tabii tabii.
Şeyde, haremde falan hepsine geçiyor mu? Bir tanesinde geçmiyor.
Yani benim bir
Dolmabahçe'de geçmiyor galiba.
dolma var. Aa evet, girerken yo orada da geçiyor.
Geçiyor mu?
Ben ama 2 sene önce girdim oraya.
Ben bir tanesinde geçmiyor diye biliyorum. Hmm.
Yani İstanbul'daki müzelere bu sene hiçbirine zaten giremedik. Durum nedir bilmiyorum. En son Kariye Müzesi'ne girmiştim.
Hmm.
İyi ki girmişim. Sonra orası da cami oldu ve bütün freskler kapatıldı.
Şeyle, bezlerle.
Evet, kapatıldı.
Hmm.
O yüzden en çok ona hani dedim ki iyi ki girmişim yani, iyi ki görmüşüm dedim.
Şimdi tabii yayına gireceğim, unuttum ben bunları.
<laughs> Bu nedir bu?
Burada bir şeyler var sevgili dostlar.
Bu nedir?
Bizim şeyde var. Bazen Gönül Hanım var, onun da program yapıyoruz. O bir tatlı matlı bir şeyler getiriyor böyle.
Getiriyor mu?
Ben böyle hapur hapur yerken <laughs> ne biçim canımı çekti falan diyor izleyicilerimiz.
Program yapıyoruz.
Şimdi burada bir çay var.
Şu malzemeden ne olduğunu soracağız Semra Hocama. Yaptık. İçine tabii zencefille ne koyduk? Karanfil de koyduk ama tarçın koyduk.
Karanfil koyduk. Karanfille tarçın koyduk.
Ne bu?
Hibiskus çayı.
Hibiskus çayı.
Hibiskus.
Milattan önce <laughs> 3000 yıllarında hibiskus adlı bir kuşun gagasından
<laughs> Hibiskus çayı. <laughs> Şimdi ama onlar doktor yok. Günümüzdeki gibi cerrah yok. Yani cerrah varmış, onu da anlatacağım. İlk beyin ameliyatı yapılmış mesela Türkiye Anadolu topraklarında. Bunlarla beslenmişler. Bu çaylarla kendilerini.
Kuşburnuna çok benziyor.
Evet, ekşimsi.
Ve böyle hani şey de veriyor, ekşimsi, bir de hani C vitamini şeyi hissettiriyor yani ciddi anlamda.
Evet evet, veriyor. Benim bütün kış ve yazın da bunu, onu söyleyeyim, unuttum. Yazın aynen bu çay olarak yaptık ya.
Kahvemiz de var.
Ben onu soğutuyorum, buzdolabına koyuyorum.
O bayağı
İnanılmaz güzel bir meyve suyu gibi içiyorum. Bizim evde hiç başka bir şey yok. Meyve suyu niyetine soğuk olarak bu, çay olarak sıcak.
şerbet işte Ramazan şerbeti satılır ya, onun gibi şerbetlere.
<laughs> Tabii tabii. Osmanlı şerbetlerine benziyor. O içine işte tarçın, karanfil, tatlı istiyorsanız bal koyduğunuzda harika bir içecek.
Hı hı.
Doğal, besleyici. Hibiskus çayına aslında bir girip bakarsanız internetten hakikaten çok faydası var. Şu ana kadar koronaya, evet çok, evet çok faydası var.
Bir ara baktım yani haşa bir ölüme <laughs> çağrı yok. Mideden tutun kalbe her yere.
En etkilisini söyleyeyim. Bütün hanımlar içecektir.
Öyle mi?
Zayıflatıyor.
Öyle mi? O zaman tamam.
<laughs>
Sabah direkt <laughs> aktarlar.
Tamam. Hepsinde hibiskus çayı zayıflatıyor.
Şimdi müzelere evet bir şey var. Müze alışkanlığı tamam. Salgın döneminde bunlar etkilendi ama şey değil.
Hepsi unutuldu. Evet.
Hani fiyatlar da tabii etkiliyor. Yani çok uçuk rakamları olan yerler de var. İnsanlar pahalı geliyor ama tabii belli işte kart, müze kartı gibi bunlarla gidilebiliyor birçok yere. O da 50 lira 80 lira mı öyle bir şey galiba.
Ben sosyal medyada 2 sene önce şöyle bir şey başlatmak istedim ve başlattık da bayağı da bir 70 bin kişiye falan da ulaştı paylaşım olarak. Benim her zaman mesela önerim, tavsiyem hep o olur. Ya çocuklarla lise, üniversite okuyan gençler, yani belli bir yaşa kadar, 22'ye kadar mesela alınabilir. Bana göre onlara ulaşım 1/4'ü, müzeler ücretsiz olmalı. Yani sinemalar çok indirimli, öyle yarı fiyatına değil.
Hmm.
Bugün 30 lira sinema bileti 15 lira diyorsunuz. Anadolu'dan gelmiş olan bir genç 15 lirayı sinemaya mı versin, karnını mı doyursun? Zaten müzeye mi gitsin?
Müzeye mi gitsin?
Zaten çok cüzi rakamlarla geçinmeye çalışıyor.
İBB'ye bunu sunalım.
<laughs> Sunalım mı? <laughs> Aman siyasete girmeyelim.
Neden bunu siyaset değil canım? Siz daha iyi bilirsiniz <laughs> siyaseti.
Yani girmeyelim, ben bir kampanya... <laughs> Valla ben
Sunalım. Siz sunun bence <laughs> hatta.
<laughs> gençlerden ve çocuklardan yanayım. Hiç siyasi şey parti, çocuklardan yanayım tabii.
Ha, bu cevap oldu şimdi gençler ve çocuklardan yanayım olmaz yani.
Hayır, olmalı. Kim olursa olsun. Buna parti olarak değil, ben gerçekten böyle olmasını isteyenlerdenim.
İnşallah, inşallah. Buradan duyurmuş olalım.
Çünkü evet.
Direkt hatta bu videoyu da WhatsApp'tan.
<laughs> Koyalım. <laughs> Paylaşalım.
<laughs> İlgililere gönderelim.
<laughs> Ondan sonra değerli başkanımız.
Şimdi hocam şeye girelim mi? Neler hani tabii biz birkaç tanesini burada çıkarttık. Bu bölümde de hani Türkiye'de bak aslında neler var ya hiç alakası duymadığınız, aa bu nasıl olur diyeceğimiz bir şeyler var.
Çok, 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 çok. Evet, evet, evet.
Çıkarttık onları da. Hatta ben eski gitar çok yıllar öncesinde ilk aşk şiiri var. Tabii astrologlar daha bir aslanlı horoskop, bunları not aldım ben.
Horoskopum var.
Köpek lahdi, ondan sonra beyin ameliyatı, gladyatör okulu, bu çok ilginç.
Ya.
Onları teker teker geçelim.
Evet.
Bu bölüm öyle olsun.
Hepsini evet. Tamam öyle yapalım.
Sonra da Atatürk'ün arkeoloji ve tarih merakını işleyelim.
Olan ilgisini anlatalım. Evet, Atatürk haftasındayız çünkü. <clears throat> Şimdi müzelere gidilmesiyle ilgili bir çocuğun aklına müzeye gitmek gelmez.
Hı hı.
Bunu bilinçli olarak annesi, babası, işte velisi, öğretmen, okul, bu düzeydeki insanların dönüp çocuğa bir müzeye gitmeyi teklif etmesi gerekir. Veya her hafta sonu AVM'ye gidileceğine bir hafta sonu şehrin en yakınındaki müzesine gezilebilir. Oyuncak müzemiz var. Kaç tane çocuk gitti mesela?
O şey Sunay Akın'ın karşıdaki değil mi?
Evet, evet, evet. Yani çok fazla İstanbul özellikle zaten müzeler cenneti gibi bir yer. Bunu veliler yapmalı. Yani biz önce bu bilinci veliye aşılamalıyız ki sonra alsın çocuğu gezdirsin. Çocuğa eğer bu toprakların geçmişteki kültürünü öğretmezsek, çocuk bu kültüre sahip çıkmazsa biz çocuktan gelecekte çok fazla işte buraya sahip çık bilincini bekleyemeyiz.
Zaten yozlaşma had safhada, iyice geçmişini unutacak, atalarını unutacak.
Tabii, tabii bekleyemeyiz. Tabii. Yani şey değil. Bu senin yaşadığın toprakta ya biz bir apartmana giriyoruz. Benden önce bu dairede kim oturmuş diye soruyoruz. Ama yaşadığımız ülkede benden önce veya bizlerden önce bu ülkede kim yaşadı bilmiyoruz. Osmanlı Devleti, biraz geriye gidiyoruz. Selçuklu, beylikler falan yok, Hititler yok, Frigler yok. Onlar hiçbirisi yok. Ama burada binlerce yıldır bir yaşam var ve bizim bunu çocuklara hakikaten öğretmemiz, aktarmamız lazım ki çocuklardan bir kültür bekleyelim.
Nasıl olacak velilere bu paylaşım okulda olabilir, öğretmenler ama işte şu anda bir de online durum var, derslerde sıkıntılar var.
Okul olabilir.
Yani şu süreç biraz sanki zor gibi. Ya da sosyal medya
Yani bu sene sıkıntılı ama biz bu seneye kadar da gezdiler mi? O da var yani şimdi tamam bu seneyi çıkardık.
yani bahane hazır.
<laughs> Yani tabii, bu seneyi çıkardık hadi.
Salgın var hocam.
Daha önceki sene gittiler mi?
<laughs> Yoksa gidecektik yani.
Yani çocuğu bir alıp müzeye götürmek lazım. Götürüyorsun mesela ya yetişkinler bile bunu yapıyor. Bakıyor böyle aa daş. Diyorum ki daş kafana düşsün diyorum. Bir, o taşa bir bak diyorum. Nasıl işlenmiş bir mermer heykel işlenmiş. Zannedilir ki böyle yumuşacık bir oyun hamuruyla yapılmış gibi ince ayrıntılar ama o bir mermer yani işlenmesi çok zor.
Nasıl bir sanat var?
O zamanın içindeki teknolojiyle düşündüğünde olağanüstü bir şey karşında var. Ama günümüzdeki teknolojiyi düşündüğünde aa, Taş var diye geçiştiriliyor.
Evet.
Türkiye'den önce mesela teknoloji dedim, hep soruyorum ya kendime özellikle not alırken.
Hı hı. Hı.
Meksika'da bir tane piramitle ilgili bir şey dikkatimi çekti. Onu da böyle not aldım. Antik Maya kenti Meksika'da Chichen Itza'daki bir piramit. Karşısına geçip alkışladığınızda o bölgenin kutsal kuşu var. Quetzal adlı kuşun sesi olarak yankı yapıyor size. Siz alkışlıyorsunuz, kuş sesi, kutsal kuşun sesi olarak yankı geliyor.
İlginç.
Biz bunu bu teknolojiyle yapabilir miyiz? Onlar nasıl bir teknoloji kullandı da benim alkışladığım ses bana kutsal kuşun sesi olarak geri geliyor. Mesela o yüzden çok enteresan. Şimdi günümüze bakarak
Bizde alkış şeyde oluyor hocam. Maçta böyle üçlü çektiriyorlar. <laughs>
<laughs> evet, ardından da lütfen çok güzel sloganlar <laughs> demeyeyim. Bu 3000 yıl önce olmuş. <laughs> 3000 yıl önce olan bir olay. Şimdi biz ne kadar ilerideyiz? Onlar mı ileride?
Türkiye'de neler oldu?
Evet.
Onlara bakalım.
Türkiye'de neler oldu?
Nasıl gidelim? Beyin ben notlarıma bakıyorum ama tabii sizin buradaki unutmayalım diye buradan devam edelim.
Tamam. Beyin ameliyatından gidelim.
Tamam.
Tamam. Aşıklı Höyük, Aksaray'da Aşıklı Höyük'te bir kafatası bulunuyor. Kafatasının üstünde incelemeler yapılırken, kafatası ile ilgili işte yılı incelemeler yapılırken bir beyin ameliyatı yapıldığı ortaya çıkıyor. Yani kazı alanında bulunan bir beyin ameliyatı milattan önce 3000'lere kadar giden bir tarihleme. Şimdi biz diyoruz ki beyin ameliyatı yapılmamış ama yapılmış. O zaman bu teknoloji var mı? Yok. İlkel bir aletle böyle bir cesaret veya sonrasında nasıl bir tedavi yöntemi uygulandı? Bilgilerimiz yok ama dünyadaki ilk beyin ameliyatı iskelette Aşıklı Höyük Aksaray'da çıktı. İkincisi gitar ve tulum figürü. Gitara Yunanlılar sahip çıkıyor, işte İspanyollar sahip çıkıyor.
Cacık gibi.
Evet, <laughs> Kitara adını verip işte biz ilk gitarı bulduk diyorlar. Böyle kendilerine şey yapıyorlar. Fakat Alacahöyük'te ilk gitara ait taş kabartmanın üstüne, onu da gösterdim aslında, olmazsa onu da ekleriz böyle şeyin üstüne.
Şöyle bana o görseli atın. Montajda şöyle şuralarda bir yerde gösteririz videonun.
Tamam. Tamam. <laughs> Üstüne bir şey yaparız.
<laughs> Öyle YouTuber'lar öyle yapıyor ya.
Bence de şurada gördüğünüz gitar <laughs> değil. Gitar ve iki müzisyen var. Birinin elinde gitar var, diğerinin elinde de tulum var. Yani milattan önce 1300'lerden kalma Hitit dönemine ait. O zaman diyoruz ki Yunanlılara hayır.
Hocam sizin bir göreviniz var.
Hititler bizde. Nedir?
Onu şu an bu söylediğinizle anladım. Bu artık yani bir vatan görevi oldu Yunanistan'a karşı. Sizin yıllar önce <laughs> 5000 yıl önce cacık bulmanız lazım.
Savaş açıyoruz. <laughs>
<laughs>
Cacığı bulalım peki.
Öyle salatalığı falan kalmış.
Bu da bize aittir diye. Yoğurt bize ait.
Yoksa işte ama işte cacık iyi, baklava <laughs> bizde, o bizde.
Türklere ait. Yani yoğurt bizlere ait ama Yunanlıların böyle bir... Yunanlar bana şimdi
Böyle sarımsaklı falan kalmış böyle.
İzmir'de Urla'da bir kazı alanında yapılan höyükteki şeyler, küpler çıktı. Küplerin içinde kalan yemek artıkları, artık taşlaşmış yemek artıkları laboratuvar ortamında ne olduğu çözüldü.
Hmm.
Yaş mayayla yapılmış olan ekmeğin tarifi çıkarıldı. O dönemin ekmeği tekrar fırında yapıldı.
Aa.
Cacık da belki çıkabilir.
İşte bu bence siz bulun.
<laughs> Belki cacığı da bulabiliriz. <laughs>
<laughs> Bu programda da ilk paylaşalım.
Hemen paylaşalım bunu. Dünyanın bu gitar ve tulum figürleri ODTÜ Bilim Teknoloji Müzesi'nde sergileniyor.
Hı hı. Ha, müzede şu anda. Tamam.
Lütfen Ankara'da olanlar bir müzede evet gidip ziyaret edip görebilirler çocuklarla beraber.
Ya salgından sonra
Dünyanın en büyük stadyumu, antik stadyumu. Aydın, Ortaklar Söke Karayolu üzerinde Magnesia Antik Kenti'nde.
işte bunu bilmem. Ortaklar çöp şişi biliriz.
Yani işte ortaklar çöp şiş, işte Söke'ye giderken.
<laughs> Ki ben açmıştım bir ben bir restoran.
<laughs> Ama oradan işte çöp şişin yanından giderken şöyle bir sağa doğru ya da bir sola doğru giderken orada dünyanın en büyük antik stadyumu var.
Onu biliriz ama önünden geçiyoruz. Stadyum varmış. Şu an ziyarete açık mı?
Tabii tabii açık. Hepsi açık.
Gidilebilir.
Elini kolunu sallayarak gidip gezip fotoğraf çekip iki de taşı cebine atanlar var.
Yeter ki niyet olsun.
Tabii geliyorlar. Evet, dünyanın bilinen en eski aşk şiiri.
Aha geldik.
<laughs> Geldik. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Kil tablete yazılmış. Bizim kanalımızın adı gibi.
Hı hı.
Böyle bir kil tablet üstünde dünyanın en eski aşk şiiri yazılı.
Ne yazmış? Var mı?
Okuyayım. Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ Türkçe'ye çevirmiş. Onu da ayrıca geçeyim. Şarkı sözü olarak bir dizeyi okuyayım. Güve canımın içi, gönül açar güzelliğin bal gibi tatlı. Aslan canımın içi, hoştur güzelliğin bal gibi tatlı. Burada Sümerlerin tanrıçası İnanna'nın rahibeleri kralla her yılın belli bir ayında şölenler yapılıyor.
Hmm.
Doğurganlığı ve işte toprağın bereketini arttırmak için törenler yapılıyor. O törenlerde İnanna'nın rahibelerinden bir tanesiyle kral kutsal evlilik töreni yapıyor, evleniyor. O evlilik töreninde de rahibe krala doğru giderken bu şiiri şarkı olarak söylüyor. O şiirin yazılı olduğu kil tablet İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde.
Oo.
Dünyanın en eski aşk şiiridir <clears throat> ve milattan önce 2000'lere tarihlenir.
Milattan önce 2000.
Evet. Günümüzde de 2000-4000 yıllık bir şiir.
İnanılmaz bir şey. Görülecek şeyler çoğaldı.
Yani ya salgın bitince.
Salgın bitince.
O zaman şöyle düşünüyoruz ya, o zamanki insanlar da şiir yazıyorlarmış.
Şöyle bir şey yapalım.
<laughs> Gidelim mi?
Evet gerçekten şu süreci hani bir atlatalım. Siz şimdi tablet videolarına mümkün olduğu kadarıyla işte dışarı ne kadar çıkılabilirse, nerede ne çekilebilirse yapacaksınız ama ileriye dönük bazı organizasyonları da oradan paylaşalım.
Evet.
Sosyal medyalarda gelmek isteyen insanlarla falan planlanabilir.
Yapılabilir. Evet, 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 evet yapılabilir. Kesinlikle. Evet, bunda astrologları ilgilendiren bir durum.
Hı hı.
Kaç astrolog biliyor hakikaten merak ediyorum. Nemrut Dağı'ndaki heykellerin dışında kral kendi horoskopunu bir aslanlı büyük bir taşa yapmış. Aslanın boynu üstünde işte yıldızlar, güneşin konumuyla kendi horoskopunu geçirmiş. Kral doğum anındaki horoskopunu aktarmış. Şimdi düşünüyoruz, diyoruz ki astrolojiyle biz ilgileniyoruz ama değil. Nemrut Dağı'ndaki bir aslanlı horoskop da var. O zamanki kral da bununla ilgileniyor.
Akıl almıyor yani o dönemin o araştırmaları falan yani
Ya. Gökyüzünü neyle izliyordunuz?
ben şuna inanan birisiyim. Hani işte bir dönem yok taş devriydi de bilmem neydi de çok ilkeldi de ben ilkel insanların olduğu dönemin olduğunu inanmıyorum.
Evet.
Şahsi ya şimdi birçok arkeolog ya da tarihçi küfür edecek bana, linç edecek ama yani bir sürü şeyler var. Hani o eserler ki GÖBEKLİTEPE hani burada taş varmış bu medeniyet mi?
Evet, evet.
Değil. O taşı yapan insanların bulunduğu ortamda başka dünya dışı çalışmaların yapıldığını düşünenlerdenim ben. Çünkü birçok yerde UFO görüntüleri bilmem neleri falan çıkıyor ama ben işin şu tarafındayım bir de.
Onları da koyacağım sonraki programlarda.
Ben işin bir de hani altını şeyle dolduruyorum. Şimdi ben bilim başka, bilim bunu araştırır, çıkarır, karbon testi yapar, tarihini bilir falan ama altına dini destek de verdiğin zaman diyor ki ben eşyanın ismini öğrettim Adem'e.
Evet. Motifleri.
Meleklerle o ilk karşılaştığında melekler bilemedi, Adem bildi. Adem'e çünkü eşyanın ismini, yani Adem'e bilgi verildi diyor. Birçok şey verildi diyor. Birçok alim de şunu diyor, yani o eşyanın ismi demek ilk yaratılıştan kıyamete kadar olacak her şey Adem'e, insana verildi. Zaman zaman unuttun, unutturuldun.
Evet.
Kavimlerin helakları var, başka şeyler var falan. Hani ben o delili öyle düşündüğüm için birçok alimle beraber aynı şeyi düşünüyorum. Ve o yüzden eski insanlarda da hani ya öyle mağarada yaşamış, tamam yaşanmış olabilir ama medeniyet anlamında bizden çok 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 ileride olan dönemler olduğunu düşünüyorum.
Bizimle tabii, tabii, tabii. Felsefe, düşünce, tabii.
Yani biz şimdi elimizdeki telefonla WhatsApp yazınca medeni zannediyoruz ya, binlerce kat daha fazla medeniyetin olduğu dönemler vardır diye düşünüyorum.
Vardır. İşte şimdi çıkıyor, işte beyin ameliyatı çıkıyor. O dönemde de bir aşk şiiri var, aşk var. Hatta bir tane şey vardı, o da çok ilginç. Onu da başka bir programa alayım. Kayseri'de bulundu, bir höyükte.
Hı hı.
Gelin eşine, Asur ticaret kolonilerinin arasında ticaret yapan eşine, uzaktaki eşine kil tablete kaynanasını şikayet ediyor. <laughs>
İlk kaynana <laughs> dedikodusu varmış.
Yani diyorsunuz ki şimdi yani binlerce yıldır bu topraklarda gelinle kaynananın arasında böyle hoş şeyler varmış.
Keşke bunu Yunanlar alsa bizden. <laughs>
<laughs> Yok, onu almıyorlar. <laughs> Onu almıyorlar.
Kaynana ki diye.
Evet, bu da çok enteresan mesela. Köpek lahti.
Evet.
Ya.
Antalya Müzesi'nde sergilenen küçük bir lahit var. Köpek lahti olarak var. Biz hala hayvan hakları çıksın mı çıkmasın mı diye gelmişiz 2020 yılına.
Neler konuşuluyor?
Bunu tartışıyoruz.
Tecavüzleri konuşuluyor.
Aynen öyle. Milattan sonra 3. yüzyıl, yani 2000 yıl öncesine gidelim. 2000 yıl önce Stefanos adlı bir köpeği sahibesi çok sevdiği için öldüğünde lahit yapıyor. İnsan gibi onu toprağa veriyor ve Antalya Müzesi'nde lahitin başına da yazdırdığı kitabede köpeğine seslendiği şiirini de koyuyor.
Nerede bu? Antalya'da mı? Oo.
Kadın daha sonra vefat ettiğinde de köpeğinin yanında da kendi lahti var. İkisi yan yana.
Bu şey mi? Çevirmiş, seslenmesi.
Köpeğine, evet, köpeğine yazılmış.
Aa, nedir o? Okuyalım.
Oynaşırken ona sevimli Stepanos derlerdi. Ölüm götürdü ansızın, şimdi mezarda bedeni. Stepanos'un mezarı bu, şimdi yok oldu gitti. Stepanos'um, ben Rodopo yaptırdı bu mezarı. Ağladı Rodopo ve gömdü köpeğini bir insan gibi.
Bu var orada tablet.
Evet, kitabede.
Antalya'da dostlar.
Evet.
Salgından sonra.
Evet, salgından sonra hayvanseverler mesela böyle bir şeyi biliyorlar mı?
<laughs> Aynen öyle.
Ya bilmiyorlar belki de.
Muğla.
Evet, Muğla'ya geliyoruz. Burası da ilk aşk şehri. <laughs> Yine ilk aşk şehri.
Aşk şehri.
Stratonika antik kenti Muğla'da. Muğla, Milas karayolu üzerinde. Bu şehrin şöyle bir özelliği var. Suriye kralı evleniyor ama Suriye kralının oğlu üvey annesine aşık oluyor. Kral da eşi ve oğlu arasındaki, yani üvey anne ile oğlu arasındaki aşk ilişkisini öğrenince ülkesinden kovuyor. Onlar da iki aşık Muğla'ya geliyorlar ve dünyanın ilk aşk şehrini eşi adına kuruyor. Orada Antikos, önce üvey annesi sonra eşi oluyor işte. Onun adına aşkın sembolü olarak şehri kuruyor ve şehri kurduktan sonra eşi ölüyor bu arada.
Buna gitmeyin.
<laughs>
<laughs> Dostlar, gerek yok.
Lanetli olabilir. <laughs> Yunanlı tarihçiler dahi bundan bahsetmişler. Bu olay Yunanlı tarihçilerin dahi konularının arasına girmiş, yasak aşka değinmişler. Baba kral genç karısıyla oğlu arasında geçen gizli aşkı öğrenince M.Ö. 294'te karısından ayrılmış, her ikisini de ülkenin kuzeyine göndermiştir diye tarihe not düşmüşler bir de. O olay bu olay. Gezgin yazar Strabon anlatmış. Aynı zamanda kenti de görmeye gitmiş. Kent inanılmaz mermer kamu binalarıyla döşeli, kamu binaları yapılmış. Dünyada kapladığı alan itibariyle en büyük mermer kent, antik kent olarak bizde, Muğla'da. Muğla yolundan geçerken kaç kişi biliyor en büyük antik kentin bizde olduğunu?
İlginç, ilginç, ilginç.
Anadolu'da. Ayrıca bu antik kente gladyatörler okulu varmış. Evet.
Yani Anadolu'nun ilk gladyatörler okulu.
Gladyatörler.
Bir saniye isimleri Stratoneika antik kenti Muğla'da.
Yani son olarak ne diyoruz hocam? Tabii bu bugün için seçtiklerimiz sınırlı sayıda ama böyle böyle ara ara yine bir 8-10 8-10 şey konulardan seçip çıkartalım.
Evet, evet, evet. Çok var. Çok, evet. Tabii çok çok fazla var.
Merak eden ilginç.
İnanılmaz ilginç olaylar var. Mesela ilk Kadeş Anlaşması var. O Kadeş Anlaşması'nın işte o aradaki olaylar var.
Hı hı.
Dini törenler var. Çok farklı dini inançlar var, ritüeller var.
Ritüeller var.
Onlar anlatılıp işte paylaşacağız. Yapılmış olan tablolar var, eserler var, vazolar var. Mesela bir tane vazo var Hitit dönemine ait. Bütün kültürü yansıtıyor.
Tablo deyince aklıma bir şey geldi de <laughs> girmeyeceğim o konuya.
Neyi? <laughs>
Tablo dediniz diye bir şey geldi aklıma.
Ha, neyse sonra gireriz. Yani kısaca bayağı bir anlatacak şey var. Türkiye ayrı, dünya ayrı, Balkanlar ayrı, bütün yani dünyanın her köşesi çok çok farklı.
Aslında şey yapmak lazım. Böyle bir hafta 10 günlük böyle bir plan. İstanbul'dan işte o şeyin içerisinde işte Kapadokya'sı, ne bileyim Tuz Gölü'nden başlayıp Aksaray'dan böyle gideceğiz yavaş yavaş.
Ya bir Türkiye'den bir gireceğiz, evet. Tabii daha onlara girmedik. Tabii tabii daha onlar var.
Doğal mekanlar.
Yeraltı şehirlerimiz var. Kapadokya'da niye onlar? Onlarda ne var? 5 katı açılmış, alta doğru daha 3 katı açılmamış onlar var.
Hmm.
Ondan sonra Mardin'in altındaki tüneller var. O tüneller nereye gider?
Mardin'i çok niyet ettik.
Hiçbirisi.
Hatta çok nüfuslu arkadaşlarımız var ama bir türlü hatta film yapalım orada dedik.
Evet, o Dara. <laughs> Evet, Dara.
Yeni bir proje hazırladık. Bakalım kısmet olursa niyetimiz var ama tabii hep şu salgın inşallah önümüzdeki sene Ocak, Şubat gibi biraz normale döneriz diye düşünüyorum ben.
Bu sene olacak değil mi? 21, 2021. Hadi dedim bir an 2022 mi?
Ya onun Türkçesi, şimdi yani biz tabii stratejistlerle programlar yapıyoruz. Ben de ona inananlardanım. Hani diyorlar ne zaman biter, salgın nasıl olur falan. Salgın şu var, aşı çıktı, aha budur dendiğinde biter. Ben öyle düşünüyorum.
Bence aşı, salgın varken zaten aşı vardı. Belli bir süresini bekliyorlar.
O da onun Türkçesi de şu, Bill Gates çıkacak, aşı budur diyecek bu.
Evet, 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 evet. Yani
Türkçesi bu ve ulus devletlerine bunu diretecekler. Maalesef altından ne çıkar o başka bir konu ama ben Şubat sonuna kadar yavaş yavaş toparlanır diye düşünüyorum. Çünkü dünya ekonomisi çok ciddi sıkıntıda.
evet, evet.
Hocam son sözünüzü alalım, bu bölümü kapatalım.
Evet, çocuklar özellikle müzelere çocukların götürülmesiyle ilgili gerçekten çocukları müzelere götürmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Sonra oturduğumuz yerden şöyle şikayetler ediyoruz. İşte bu yeni nesil ilgilenmiyor. Ya ilgilenmez çünkü senin götürmen lazım. O çocuk hani dikkatini çekmez. Orada bir şey var. Teknoloji çok algısını dağıtıyor.
Hı hı.
O yüzden ailelerin özellikle çocukları alıp bir müzeye götürsünler. Yakınlarındaki bir antik yeri gezdirsinler. Oradaki ne olduğunu anlatsınlar. İşte orada bir yaşam olduğunu anlatsınlar. Bunu özellikle de ailelerin yapması gerekiyor.
Evet, bu belki de bir bakıma da şey olur, örnek olur programlarla.
Evet, evet.
Evet sevgili dostlar, arkeolog Semra Atasoy'la Bu bölümü tamamladık, sonuna geldik. Kil Tablet'i takip edin. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir bölüm daha yapacağız. Atatürk'le ilgili, Atatürk'ün tarihe merakı, arkeolojiye merakı, Mayalar ve Mu kıtasının araştırmasını konuşacağız.
Atatürk'ü evet anlatacağız. Arkeolojiye merakını. O da çok ilginç. Evet, evet.
Görüşmek üzere.